Merhaba. Düşüncelerimizi kontrol altında tutamadığımız saatlerdeyiz. Hani insanın aklına bir şey takılır ya, göz önüne bir şey gelir hani, böyle anlam veremez. İşte öyle bir şey. Uyuyamamak, huzuru kaçan insanın her gece aklına bir şey takmasıyla sürüp gider. Uyku kardeş, gel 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 gel. Uyuyamamaktan şikayetçi insan neden uyuyamıyorum anlamıyorum diyebilirken, anlamamaktan şikayetçi insan neden anlamıyorum uyuyamıyorum demez. Kaygı tatlı uykuyu yataktan kovar. Saat sabahın beşidir. Zerre uykunuz yoktur. Artık size koyunlar bile yardım edemez. Yalan! Gündüzleri bizi birbirimize bağlar. Geceler yalanları ortaya çıkarır. Uyuyamamak gariptir. Önce biraz sonra uyuyacağını düşünürsün. O biraz sonralar bitmek bilmez ve saatler geçer. Şehir gecenindir, uykunun değil. Orada tatlı uyku beklemez. Hep bitkin beyin. Beyninizi kemiren sesler bütün geceyi kaplar. Geceleri dört döndüren, gündüzleri sendeleten bir hastalığa sahip olursunuz. Şşş! Ses yapmayın. Zaten zor uyuyor. Bırakın uyusun. Uyku ruhuma giydiğim deliksiz bir elbiseydi. Düşünürken yırttım o elbiseyi. Artık bölük pörçük. Uykum gelmiyor. İşte yatmışlar bile. Mutludur bu uykulu kişiler. Çünkü çok geçmeden dalacaklardır derin uykuya.
Ne o? Uyuyamıyor musun?
Evet.
Sen şimdi evin duvarlarındaki tüm girinti ve çıkıntıların yerini ezberlemişsindir ha?
Evet.
Sürekli aynı satırı okuduğunu fark edip şu yanındaki kitabı da okumaktan vazgeçtin, öyle değil mi?
Ben kitap okumayı çok seviyorum. Konsantre olamıyorum.
Tamam lan, uzatma. Üzücü olayları yeniden düşünüp bir kez daha üzüldün değil mi?
Çok üzülüyorum ben. Üzülüyorum işte.
Salaksın çünkü. Sen şimdi uygulayamayacağın kesin olan bir sürü şey planlamışsındır.
Hayır. Ya evet, herkes gibi bir şey planladım işte.
Bir sürü şeye kafa yordun, gördüm.
Çok yoruldum. Düşünmekten çok yoruldum.
Senin ilacın bende.
Ne?
Yastığa başını koy. İşte geliyor.
Uyumak istemiyorsanız uyanmak istediğiniz yerde değilsinizdir. Hey! Uyuyamayanlar, hadi uyuyun bakalım. Kral Wu Zu'ya geldiğinde geceleri uyuyamıyordu. Zu Bey'den kralın sarayına gidip şöyle dedi. Niçin uyuyamıyorsunuz? Kral karşılık verdi. Söyleyeyim, şu ana kadar göklerin desteğini alamadığıma göre nasıl olur da uykuya zaman bulabilirim? Sessizlik.